Mustafa Ağca ve Vafa Ebru Gündeş'in takımında yer aldı.
İlk tur heyecanlıydı. Benim ilk sahnemdi. Ebru Gündeş'e karşı hep ayrı bir hayranlığım vardı. Biraz arada kalmış olmama rağmen Ebru Gündeş'i seçme kararı verdim. Alınma gücenme olmasın, Ebru Gündeş demek istiyorum.
I'm thankful for all the juries that they turned for me.
I wanna work together canım yani. Tamam.
Uh, when I was on stage, I felt something, and that feeling from her, uh, I cannot ex explain it. Miss Ebru.
Bu tur için oldukça hazırım. Bu kez daha iddialıyım.
Mustafa ve Vafa düellolara eğlenceli bir şekilde hazırlandı.
Çok tatlılar ya, değil mi?
Bu akşam her şey çok güzel olacak.
O Ses Türkiye düellolar Ebru Gündeş'in takımıyla devam ediyor. Alkışlarınızla Mustafa ve Vafa geliyor.
Böyle sahne yapmaktan keyif alan yarışmacılar olunca hepimiz mutlu oluyoruz. Yani şu anın keyfini çıkartmak başka bir mevzu. Böyle eğlenmeniz bizleri de gerçekten çok mutlu ediyor.
Çok.
O rahatlık güzel bir şey. Zaten sahnede en önemli şeylerden bir tanesi o. İkiniz de bunu başardınız. Tebrik ediyorum. Çok, çok güzel performans. Ama benim için ayrılan tabii bir tanesi var.
Var.
Tabii.
Senin için ayrılan birisi var mı?
Bir tık var.
Senin için var mı?
Bir tık.
Bir tek.
Çok güzel eşleşme ama çok keyif aldım izlerken gerçekten.
Değil mi?
Aynen. Harika eşleşme.
Önce ben Mustafa ile başlayayım. İnanılmaz bir adamsın bir kere her şeyden önce. Yani şu güler yüz bir kere baştan yetiyor. Acayip efendi.
Belli.
Yani sorunu yok, sıkıntı yok.
Enerjiden belli.
Evet evet.
E, değil mi?
Belli.
Sorun yok, sıkıntı yok. Acayip bir adam. Yani ikisinin provasında mesela inanılmaz rahattık. Öyle seyrettik zaten, plak gibi söylüyorlar. İnanılmaz güzel bir performanstı. Vafa'ya nasıl izah edeceğiz? Murat yardımcı olur musun bana?
Hemen olayım.
Olur musun?
Tabii ki.
Dinle.
Şimdi Vafa'cığım, bak Vafa'cığım.
Vafacım.
Hakikaten iyi bir performanstı bu. Hakikaten.
Ee,
Hakikaten burada çok önemli. Hakikaten dedik dedik.
Really?
obviously, obviously,
Ama çift K ile. Hakikaten.
Evet.
K uzayınca İngilizcesinde V'si uzuyor abi.
iki V işte.
Obviously. Hakikaten.
Tamam.
Neydi sonrası?
Harika bir performansın var.
You have a great performance.
Aha. Bizi anlamamana rağmen.
Anla mamana.
Even though,
Even though, helal olsun even though.
even though,
Bir şey söyleyeyim mi? Even though'yu en son Anadolu Lisesi'ndeki öğretmenimden duymuştum.
<laughs> söylemişim.
Vallahi.
Ben Evin Doğu'yu hiç duymadım yani, öyle söyleyeyim.
Harikasın.
Even though you,
Even though yok değil mi sende? Even
Bende yok.
Even though'da
though yok.
even
ben Ümurilik dedim ya.
Bende doğusu var da.
though you don't understand us,
Tamam. Şahane. Ama ona rağmen bütün samimiyetinle, en zor şeyleri seçeyim ki bulama. Bütün samimiyetinle bize verdiğin enerjine de çok teşekkür ediyorum.
Murat bunu da çevirirsen pazartesi gel başla diyecek Ebru sana, biliyor musun? <laughs> Direkt yani. Tabii.
she thank you.
Ve çok üzülerek bir karar vermek zorundayım.
And uh, she's so upset because she uh, has to do a decision.
Çok üzülerek bir karar vermek zorundayım. Yarışmanın bundan sonraki devamı için. Hakikaten ikisi de çok iyi ya. Yani o seste yoluma Vafa ile devam edeceğim.
Ebru Gündeş yoluna Vafa'yla devam ediyor. Tebrik ediyoruz.
Mustafa çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Beraber çalıştığımız ve beraber yürüdüğümüz için bundan sonrası için yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Mustafa'yı takımına transfer etmek isteyen var mı?
Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksin?
Ya benim için çok cidden heyecanlı bir serüvendi. Yani zaten ilk geldiğimde de söylemiştim. İlk sahnemdi benim, ilk deneyimimdi. Ve e, yani ben burada olmaktan çok keyif aldım. Gerçekten her ne kadar elenmiş olsam bile cidden inanılmaz keyif aldım. Ve yani tekrar deneyeceğim. Zamanla kendimi daha geliştirip tekrardan burada sizin karşınızda gelmek için çabalayacağım.
Kesinlikle gelmelisin. Kesinlikle gelmelisin.
Harikasın Mustafa be.
Bekliyoruz.
Yolun açık olsun. Tekrar bekliyoruz Mustafa.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.